Ettim, süper oldu.
Ya bir dinleyelim be. Aman
Sonra açıp dinleyeceğiz. Ferdi Tayfur'a da dinleteceğiz.
Eyvah, gerçek ses. Kur'an yapsın. Sen anlamıyor
Sen mi daha iyisin, Ferdi Tayfur mu daha iyi?
Ya Ferdi'nin sesi gitti artık. Söyleyemez benim gibi.
Senin gibi söyleyemez değil mi?
Söylemez. Gırtlak yapamaz. Çünkü gitti, sesi gitti. Yaşlanmasını da boş ver. Sesi gitti, anladın mı?
Nereye gitti?
Sesi gitti abi. Yaşlandı yani artık. Ses gitti artık ya. yetmiş beş yaşında olmuş yani. Ses kalır mı ya? Ama o ses bende var ya. Nasıl gerçek ses değil mi? Hadi bakalım.
Süper ses.
Çay söyleyeceğim de. Söyle içelim.
Çay söyleyeyim mi?
Bir de sigara.
Tamam.
Söz verdim.
Söz verdim tabii, tutacağız.
Bu şarkı güzel söyledim ama değil mi?
Evet, süper söyledin.
Sen adını söyle bana, sen adını söylesene bana abi.
Ne, benim adımı nasıl unutursun sen ya, benim gibi adam.
Söyle bakayım, bir daha unutmayacağım, söyle.
Yok, söylemem.
Vallahi unuttum, Kur'an çarpsın.
Söyleme.
Söyle hadi be.
Neden unuttun?
Bir daha unutmayacağım, söz söyle bakayım.
Olmaz.
Ya söylesene, bir şey söyleyeceğim sana be abi.
Söyle. Söyle, hatırla ama ben şimdi öyle olmaz.
Aklımın ucundan bile geçmiyor, Kur'an çarpsın. Vallahi bak. Söyle hadi.
Niye? Niye unuttun?
Ya unuttum bir şey. Söyle bir daha.
Ben senin adını hiç unutmuyorum ama.
Ne benim adım?
Nasıl ne?
Bugün duydun değil mi? Polislerden sabahleyin geldim, sigara aldım hani.
Kim, polis mi aldı senden?
Ya o burada tanıyorlar beni. Burada oturuyordu yani. O zab zabıtalar tabii.
Vallahi.
Senin arkadaşların onlar zaten.
Benim mi arkadaşlarım? Benim arkadaşlarım değil onlar.
Sen de polissin ya be.
Onlar ibnenin teki be.
Vallahi yaramaz mı? Sen de zabıtaydın ya.
Yaramaz onlar.
Zabıta, zabıtaydın ya bir zamanda.
Aç kapıyı da şarkı şey söyle, çay söyle.
Sen de içecek misin?
Tabii iki tane söyle.
Hayır alsın.
Bir tane de şu dışarıdaki göt arkadaşa söyle. O da içsin.
Onu bak.
Ama benimki açık olsun. Ona de göt arkadaş de, sana da çay söyleyeyim mi de.
Ben karışmam.